Şimdi su insan vücudu için çok önemli biliyorsunuz ve ben size daha önceki videolarımda e, zayıflatan su içme teknikleri, suyu nasıl içeceksiniz, neyi ne zaman yapacaksınız bunlarla ilgili birçok bilgi verdim. Bu videomda da düşündüm düşündüm dedim ki ya bir de şu suyu biz nasıl yiyebiliriz acaba diye. Şimdi su bedenimizde çok büyük etkilere sahip. Bütün damarlarımızdaki kanın akması, hücrelerimize yediğimiz yiyeceklerin taşınması, canlılığımız için su çok önemli. İnsan açlığa kırk gün dayanıyor da susuzluğa yedi günden sonra dayanamıyor. Böbreklerimizin çalışması için, vücut termoregülasyonu için, bağırsaklarımız için hep ne diyoruz? Su için, su için. Ama bugün ben size bir de suyu yiyin diyeceğim. Çünkü öyle besinler var ki biz bu besinleri eğer hayatımızda ön planda tutarsak bu besinlerle hem bedenimize besinlerin içeriği nedeniyle su girecek hem de bu besinlerin içerisindeki bu C vitaminleri, folik asitler, mikro besinler, birçok e, lifler, birçok e, faydalı yiyeceği de, faydalı besin de ayrıca almış olacağız. Geçenlerde bir hastam geldi. Dedi ki doktor hanım şimdi siz bana diyeceksiniz ki su iç diyeceksiniz dedi. Ama ben su içemiyorum, suyu yiyorum dedi. Ben de böyle bir şaşırdım. Su yemek mi dedim. O da ne demek oluyor acaba dedim. Ya dedi ben dedi içine dedi hani limon da sıksam işte maydanoz roka filan da koysam, elma da koysam suyun tadı bana hiç hoş gelmiyor. O nedenle ben suyu yiyorum dedi. Dedim ki nasıl yiyorsunuz? <laughs> Güldü ve su oranı yüksek olan sebzeleri beslenmemde çok ön planda tutuyorum dedi. Salatalıklar, yeşillikler siz hep bahsedersiniz dedi. Bu tür su oranı yüksek sebzeleri yediğimde de su içmeden aslında su yemiş oluyor muyum diye size bir danışmak istedim dedi. Ben de onun üzerine dedim ki ya evet ne kadar güzel bir fikir. Su içelim ama bir de suyu da ayrıca yiyelim daha sağlıklı oluruz diye düşündüm. Ve sizlere o nedenle bu videoyu çekmeye karar verdim. Ee, hiçbir zaman tabii ki meyvelerin, sebzelerin içerisindeki su içtiğimiz su kadar e, vücudumuz için gerekli olan suyu yerine koymada yeterli olmaz. Ancak su oranı yüksek sebzeleri beslenmemizde ön planda tutarsak, beraberinde de doğru su içersek daha sağlıklı bir yaşam sürebiliriz diye düşünüyorum. O nedenle bu videoda bu konuyu da birazcık açmak istedim. Su bedenimiz için çok kıymetli. Vitaminler, mineraller, işte vücudumuza giren karbonatlar, proteinler, Birçok yiyeceğin sindiriminde, hücrelerimize ulaşmasında, dokularımızın tamir edilmesinde, vücut ısısının ayarlanmasında, dolaşımda, boşaltımda olmazsa olmazımız suyumuz. Evet, suyu içeceğiz ama bir de suyu yiyeceğiz. Nasıl mı yapacağız? Su oranı yüksek olan sebzeleri beslenmemize daha sık katarak suyu hem yiyeceğiz hem içeceğiz. Bununla birlikte de daha sağlıklı bir hayata kavuşacağız. İşte gelin bu su oranı yüksek olan sebzeleri hep birlikte gözden geçirelim. Nedir bize su yedirecek bu beş besin diye sorarsanız birincisi ve en önemlisi salatalık diyeceğim. Salatalık muhteşem bir yiyecektir. yüzde yetmiş sekseni sudan oluşur. Bununla birlikte folik asit oranı oldukça yüksektir. Lif oranı yüksektir. C vitamini açısından çok zengindir. Bir de zayıflamanın baş tacı yiyeceklerinden bir tanesidir. Çünkü kalorisi de oldukça düşüktür. Bir ortalama salatalığı ortalama on on beş kalori olarak düşünebilirsiniz. Bir ortalama büyüklükteki salatalığı. Ve salatalık çiğnediğimiz zaman bizim yeme duygumuz da çok fazla tatmin eden bir besindir ve yüzde sekseni de sudur. Yani siz bir salatalık yediğinizde günlük su ihtiyacınıza hem biraz daha katkıda bulunmuş olacaksınız hem de salatalığın içerisindeki bu folik asiti, C vitamini, lifini ayrıca vücudunuza almış olacaksınız. İkincisi ve önemli su yedirecek besin nedir diye sorarsanız marul diyeceğim size. Marul da su oranı çok yüksek sebzelerden bir tanesidir. Lif oranı yine çok yüksektir. Folik asit ve C vitamini açısından son derece zengindir. Aynı zamanda kalsiyum da içerir marul. O nedenle marulu da baş tacı yiyecekler arasında tutabilirsiniz. Su yiyeyim diyorsanız efendim marul da yiyin diyoruz. Çünkü su ile birlikte içtiğiniz suya ek olarak marulu da sık tükettiğinizde bedeniniz için ihtiyaç olan suyu indirik olarak marulla da vücudunuza verebiliriz. Gelelim üçüncü ve önemli su oranı yüksek e, yiyeceğe. Nedir bu diye sorarsanız yeşil yapraklı her tür sebze diyeceğiz. Yani rokalar, tereler, ıspanaklar, bunları bol suda yıkadıktan sonra e, böyle iki üç avuç, üç avuç, bir kase, iki kase istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Hem su oranları yüksektir dediğim gibi hem de e, bedenimizi besleyecek vitaminler, mineraller açısından da son derece zengindir. Önemli su oranı yüksek, bizi tatmin edecek, aynı zamanda doygunluk oluşturacak, kilo vermede yardımcı olacak, müthiş altın değerinde olan bir sebze var ki hepimiz ismini biliyoruz ancak çok fazla mutfaklarımızda kullandığımızı düşünmüyorum. Genelde turşusunu yapıyoruz Ancak bu yaz hadi şu acuru birazcık beslenmemizin yıldızı yapalım diyorum. Çünkü acur o da su oranı oldukça yüksek bir sebzedir ve aynı zamanda yine çiğneme duygumuzu çok tatmin edecek bir e, sebzedir. O nedenle yiyecekleri başlarken, yemeğe başlarken bir büyük acuru yemekten önce yediğinizde hem bedeninizin su ihtiyacınızı alırsınız hem acur böyle midenizde yer kaplar, sert bir yiyecektir, yemesi zordur. E, aynı zamanda da doygunluk hissi oluşturmanızı kolaylaştırır. O nedenle acurdan asla vazgeçmeyin diyoruz. Demek ki neymiş? Su sadece içilmiyormuş. Su aynı zamanda yenebiliyormuş. E, su oranı yüksek olan sebzeler, marullar, yeşillikler, salatalıklar ve acuru bu yaz mutlaka ve mutlaka sofralarınızın baş tacı yapmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki biz su içmekten de vazgeçmeyeceğiz. Efendim hocam ben sizi dinledim, günde iki tane marul yiyorum, yarım kiloda salatalık yiyorum, su içmesem olur mu demeyin, olmaz. Suyun ayrıca bizim için çok önemi var. E, yemekle birlikte hep söylüyorum, e, birer ikişer bardak suyu yudum yudum içebilirsiniz. Yemekle birlikte içtiğiniz su yeme hızınızı yavaşlatır, su midenizde hacim kaplar ve bağırsaklarınızı yıkar. Sadece yiyerek de vücudumuza su girmez biliyorsunuz. Suyun bedenimiz için ayrıca bir e, kıymeti var. O nedenle gün içerisinde kilogram başına otuz mililitre su içmeyi siz siz olun lütfen ihmal etmeyin. Yaz aylarında artı beş yüz mililitre ekleyin. Neden? Çünkü terle birlikte vücudumuzdan ayrıca su kaybediyoruz. Efendim videomuzun yavaş yavaş sonuna gelirken suyu yiyin, suyu için, su, su, su hep yanınızda olsun. Çünkü sağlıklı yaşamın temeli aslında doğru su içmekten geçiyor. Daha önceki videolarımızda suyla ilgili birçok videolarımızı çektik. Onları da ayrıca tekrar bir seyrederek bu zayıflatan su içme tekniklerini, metabolizma çalıştıran su içme tekniklerini, bu videomuzda da suyu yeme tekniklerini öğrenmiş oluyorsunuz. Hepinize güzel günler, bol su içtiğiniz, sağlıklı olduğunuz günler diliyorum. Yavaş yavaş YouTube videomuzun sonuna gelirken ne yapıyoruz? YouTube'umuza abone oluyoruz ve bizlere yorum yapıyorsunuz. E, yepyeni videolarla tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.